Merhaba sevgili gençler, Rehber Öğretmen'im YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün yani altı Temmuz iki bin yirmi iki tarihinde Ö S Y M'nin internet sitesinde okul birincileriyle ilgili çok önemli bir duyuru paylaşıldı. Bu duyurunun içeriğini şimdi sizinle paylaşıyorum. İnternet tarayıcımı açıyorum arkadaşlar. Duyuru altı Temmuz iki bin yirmi iki. Şu yazıyor arkadaşlar: okul birincisi olan adayların Ö S Y M aday işlemleri sistemindeki okul birincisi bilgilerini kontrol etmeleri. İlk duyuruyu arkadaşlar kısa bir şekilde size özetliyorum. Ee, işte beş Temmuz tarihinde, e, e-okul sisteminden okul birinciliği bilginiz alınarak Ö S Y M aday işlemleri sistemine aktarılmış. Öğrencilerin de işte bu okul birincisi olan adayların da diyor altı Temmuz ile yirmi beş Temmuz tarihleri arasında aday işlemleri sistemine girerek bu okul birinciliği bilgilerini kontrol etmeleri isteniyor. Yani eğer okul birincisiyseniz bugünden başlayarak yirmi beş Temmuz'a kadar aday işlemleri sistemine giriyorsunuz. İşte orada eğitim bilgilerim ya da başvurularım, tercihlerim kısmına bakıyorsunuz. Okul birinciliği bilginiz görünüyor mu? Eğer görünmüyorsa arkadaşlar şunu söylüyor. yirmi beş Temmuz iki bin yirmi iki tarihinde saat on altıya kadar bunun düzeltilmesi için işte itirazda bulunmanız gerekiyor. Kime itirazda bulunacaksınız? Öncelikle gidip okul idarenize, e, okul müdürünüze söyleyeceksiniz. Yani benim sistemde okul birinciliğim gözükmüyor. Eğer itirazda bulunmazsanız, yirmi beş Temmuz tarihine kadar itirazda bulunmazsanız arkadaşlar bundan siz sorumlusunuz. Okul birinciliğiniz, e, yanabiliyor ve kullanamıyor, kullanamıyorsunuz. Onun için bu duyuru çok önemli. Şimdi hemen aday işlemleri sistemine girin. Okul birincisiyseniz, e, sisteme aktarılmış mı? Bakın, eğer böyle bir sorun varsa hemen okul idarenize başvurun, bunu söyleyin ve yirmi beş Temmuz'a kadar bunu düzeltin. Ee, böyle diyorum. En güzel üniversiteler sizlerin olsun diyorum. Esenle kalın.